Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Hep sizleri de Babalar Günü'nde böyle anacağız. Her zaman beraberiz.
İyi ki varsınız.
Çok teşekkür ederim.
Dezavantajları avantaja çevirmek için e, kutlanıyor. Ama şu bir gerçek ki e, kadının olmadığı yerde e, bir yön eksik kalıyor. Bir şeyler eksik kalıyor. Her yan, her alanda, her yerde birlikte olmaktan gerçekten onur duyuyorum, gurur duyuyorum.
Hep beraber. Biz de beylerimizle.
E, her zaman e, sizlerle birlikte olmaktan, gerçekten bu mecliste görev yapıyor olmaktan da çok mutlu olduğumu ifade ediyorum. E, sizi tekrar meclislerde, her türlü sosyal ortamlarda, siyasi platformlarda görmeyi arzu ediyoruz. Tabii bu noktada hemen şunu da söyleyeyim. Ee, bin dokuz yüz otuz dört yılında bu hak, e, seçme ve seçilme hakkı tanınırken, Türkiye Cumhuriyeti'nde tanınırken, e, bugünün pek çok, e, Avrupa devletinde bu konu daha tartışmaya bile açılmamıştı. E, Orta Çağ'da, e, bizim kadınlarımız için dinimizin emri olarak, e, vakfedilen, onlara işte toplumda verilen değer çok farklıyken işte, e, farklı toplumlarda acaba kadın insan mıdır? Bu tartışılıyor idi. Ben, e, tekrar değerlerimizi yaşattığı için ve bunu resmi belgelere bağladığı için Yüce Atatürk'ü de burada saygıyla anıyorum. bin dokuz yüz otuz dörtte daha pek çok devlet bunu tanımamış iken ileri görüşlülüğüyle bunu tanımış ve oy vermeyi, e, onlara, e, bahşetmiş idi. Yine seçmeyi ve seçilmeyi aynı anda kabul edilmişti. Başka yerlerde bunlar kademeli olarak önce geçti. Önce seçilme hakkı verildi, daha sonra seçme hakkı verildi.
Şeyini çekemedim.
Ee, bizde her ikisi birden aynı anda tanındı. Ve görev yapan da ilk seçilen meclis üyemizin de bir bayan olarak ve Safranbolu'muzdan çıkıyor olması, çıkmış olması da bizim gerçekten Safranbolu'nun, e, ne kadar, ne kadar insan haklarına saygılı olduğunu göstermekte. İçimizde bulunan belediye meclis üyelerimizi, bayan meclis üyelerimizi tekrar tebrik ediyor. E, nice hayırlı, uzun ve vazifeli günler temenni ediyorum.
Ve çok teşekkür ederim ve bugün, bugün böyle olacağını tahmin ediyordum evden çıktığımdan beri. Çok teşekkür ederiz hepinizin de ama hep sizlerle biz de bütünüz. Sağ olun arkadaşlarım, hiç beni yani yalnız olmadım. Ben tereddütlü geldim buraya ilk oturuşumda ama hep sizlerle kaynaştık. Hepiniz de ayrı ayrı değerlisiniz. Müdürlerimiz ayrı çalışkan, değerli, memurlarımız ayrı değerli, hepiniz ayrı değerlisiniz. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum bizleri unutmadığınız için ve e, gelecek dönemde burada daha fazla bayan aday görmek istiyoruz. Bayan meclis üyesi görmek istiyoruz inşallah. Çok teşekkür ediyorum.